Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikler, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, tarot destekli kahve falıyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlerin niyetine özel olarak kahvemi içtim ve kapattım. Sizler de ikişer tane niyet tutmayı unutmayın arkadaşlar. Önce kahveyle, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Bakalım onunla ilgili ne düşünüyorsunuz ya da o sizinle ilgili neler düşünüyor vesaire vesaire. İlk defa bu videoda kanalıma denk gelen arkadaşlarıma söyleyeyim. Abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla ücretsizdir arkadaşlar. Yani beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, ikişer tane niyet dedik. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik. Ay bismillah. Fincanımızı açtık arkadaşlar. Sevgili ikizler. Şimdi bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya ev ya araba. Bakın arkadaşım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ya ev ya araba. İkisinden birinin sevinci var. Ya evdir ya arabadır. İkisinden birinin sevinci var arkadaşlarım. Allah ede ki ikisini birden yaşayasınız arkadaşlar. Kim ne istiyorsa Rabbim gönlündekini ona nail eylesin inşallah. Ama ya bir ev ya da bir araba sevinci var. Bunun ikisinden birini yaşıyorsunuz. Sizi şok eden bir telefon görüşmesi yapacaksınız arkadaşlar. Kiminle bilmiyorum. Sizi şok eden bir telefon görüşmesi. Uzun boylu, saçları da uzun güzel bir hanımefendiden bir telefon alıyorsunuz. Ve bu telefon sizi biraz şok edecek. Aynı anda ikilemde kalmıştınız ya, o ikilemden sanki kurtuluyorsunuz. Burada da küçük bir tane kalbiniz çıkmış arkadaşlarım. Bu yeni bir bebek müjdesi olabilir. Yeni bir evlilik olabilir. Yeni bir evliliğe adım atmış olanlar olabilir. Veyahut da daha önceden evlenmiş, ayrılmış ama aynı kişiyi unutamamış, tekrardan aynı kişiyle birleşmek ve barışmak isteyen arkadaşlarım da olabilir. Böyle bir mucizeler de var yani. Böyle bir şey de olabilir. Velhasılı kelam netice itibarisiyle güzel bir müjdeli haber gelip sizi buluyor. Onun haricinde nihayetinde kendi hikayenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sizi kıran, inciten, sizi iki göz iki çeşme bırakıp giden o kişi şimdi hatasını anlamış. Hatasını anladığı gibi tekrar geri size gelmiş. Beni affet demiş ama aynı anda da korkuları çoğalmış. Acaba siz onu affeder misiniz, affetmez misiniz? Ama bütün gönül temizliğiyle size geri gelmiş bu kişi ve e, gözünün her yerde sizi aradığını, siz olmasa olmayacağını, onun haricinde hem mantığını hem duygularının karışık olduğunu vesaire vesaire. Şimdi aranızda üçüncü bir engel vardı ya.
Üçüncü bir kişi aranıza girdi ve bir engel oluştu. Şimdi bu üçüncü kişinin engeli de kalktığına göre bu kişi gittiği gibi Allah'ın izniyle geri geliyor mu? Evet geliyor. Onun haricinde ailenin içerisindeki problemler, özellikle ayrı olan eşler, çocuklar arada kalıyor. Bir sana geliyor bir çeşit, babaya gidiyor bir çeşit. Babada kalıyor bir çeşit, sana anaya geliyor bir çeşit. Şimdi bu çocukların hiçbir suçu yok. Şimdi e, ayrılmış ve ortada çocukları olan kardeşlerime sesleniyor. Şimdi sizin bakın, sizin ayrılmanız, sizin boşanmanız o çocuğu bir o tarafa bir bu tarafa çekiştirmeniz anlamına gelmiyor arkadaşım. Anadaysa babayı da görme hakkı var, babadaysa anayı da görme hakkı var. Sonuçta o çocuğun iki tarafa da hakkı var. Ama sen değilsen bende kalsın orayı görmezsin bozulu. O değil bende kalsın bu tarafı görmesin bozulu. Şimdi bu çocuğun bir psikolojik sorunları var arkadaşım. Bu dönemde onunla uğraşırsınız. İnşallah düzeltmeye çalışırsınız Allah'ın izniyle. Onun haricinde bazı arkadaşlarım o kadar çok kötü şeyler yaşamışsınız ki ben diyeyim üç, siz diyeyim beş. Yani insan hayatı boyunca kaç defa, kaç defa sırtından vurulur? Kaç defa aldatılır? Kaç defa ihanete maruz kalır? Yani ihanetin de bir, bir türlü yüzü var arkadaşlar. İhanet, kocam beni aldattı, karım beni aldattı, kocam böyle gizli iş çevirdi, karım böyle gizli. Bu değil. İhanet bu değil. Aldatan kişi kendini aldatır. Karşıdaki kişiyi aldatmaz. Bugün benim eşim bir halt etti. Aldattı beni. Ben aldanmadım ki. Bak ben evimdeyim, çocuğumun başındayım. Dört elle evime sarılmışım. O kendini kandırdı. O kendini aldattı. Beni değil. İşte aldatmanın da bin tane yolu var. Şimdi sen o kadar çok şeyler yaşamışsan ki bunların hepsini yüreğinde barındırmışsan. Evet. Barındırmışsan. Artık kendini barındıracak bir yer arıyorsan, bir liman arıyorsan. Kendini kurtaracak, kaçacak. Yani bu kadar ihanet var. Aynı anda yalnız kalmışsan, aynı anda sinsilerle, sinsile, sinsirellalar var ya, onlara maruz kalmışsan. Ama artık sürpriz bir gelişme oluyor. Kork ama korkunu belli etme. Sürpriz bir gelişme olacak. Sen o yediğin dost kazıkları var ya, artık onların üstüne çizgi atma zamanı gelmiş. İki, e, ikili görüşmen olacak arkadaşım bu dönemde. Hem beklediğin telefon varsa o gelecek, hem de beklenen telefon varsa birine iletmen gereken bir haber, bir mesaj, bir mail var ise onu da iletsen. Aynı anda da bir gerginlik dönemin olmuş. Bu gerginlik de bitti. Şimdi sen mücadelene devam ediyorsun arkadaşım. Her şerde bir hayır vardır. Şimdi başkalarına göre şer sana hayır olarak dönebilir. Önündeki engeller her ne kadar var ise sen artık kendini tamamlayacaksın. Üç tane çaban var arkadaşım. Aşk, iş, eğitim. Bu üç tane çaba senin için çok önemli. Bazı arkadaşlarım otuz beş yaşından sonra eğitimini tamamlamaya çalışıyor. Bazı arkadaşlarım yirmi beş yaşından sonra, bazı arkadaşlarım kırk yaşından sonra. Ya diyor ki bu benim içimde ukde kalmış ha. Ma ne var yani, yapabilir. Eğitimin yaşı var mı arkadaşlar? Yok.
Ben otuz yaşındayım, kırk yaşındayım, elli yaşındayım. Ben istediğim kalemi tutabiliyorum. İstediğim kağıda yazabiliyorum. Gerisi beni ırgalamaz. Beni ilgilendirmez. Ve senin üç tane çaban var dedim. Bu üç tane çaban için mücadele ediysen aynı anda da aileden birinin sana büyük bir desteği olacak. Bu destekle sevineceğin ve e, havalara uçacağın bir döneme gireceksin. Onun haricinde sen kendi inancına göre yolculuk yapsan. Bazı arkadaşlarım kendi inancınıza göre yolculuk yapsınız. Her ne kadar dedimse etrafınızda sinsirellalar varsa onlara artık dikkat etmeniz gerektiğini öğrendiniz. Ha, bir telefon gelecek. Bu telefonlardan hariç bir telefon gelecek ama o telefon seni amacına ulaştıracak. Bak, bir telefon gelecek. Bu telefon seni amacına bak. Amacına doğru gidiyorsun arkadaşım. Amacına ulaşmış olacaksan. Bazı isteklerin bak peş peşe, bazı isteklerinin zamanı var. Gördün, karanlık çıkmış. Nedir bu da? Baki mutluluktur. Sen yaptığın iyiliğin karşılığını alacaksın arkadaşım. Çünkü çok iyilik yapsan, çok merhametliysen. Sana kötü niyetle yaklaşan insana bile her zaman iyi niyetle yaklaşırsan. Değilsen ki evet ben ev, evlenmiş ayrılmış olabilirim. Ben arkamda çoluk çocuk bırakmış olabilirim. Benim arkam karanlık olmuş olabilir ama önüm aydınlıktır. Bu nasihati sen kendine vereceksin. Başkasının nasihatına ihtiyacın yok. Bir dönem duygusallıktan geçmişsen. Resmen yani televizyonda bir film izlesen bile ona ağlamışsan. Duygusal bir şarkı dinlesen bile ona ağlamışsan. Yürüdüğün yolda bir kedi bir köpek kavga etmişse ona bile ağlamışsan. O kadar ki bir dönem duygusallık yaşamışsan. Ama bu duygusallığın kafa karışıklığınla beraber bitiyor arkadaşım. Artık bitiyor. Önünü görebilirsen. Kendini bazı konularda küçümsemişsen küçülme. Sen de kendine göre az değilsen arkadaşım. Yani kalbindekini hisset. Er ya da geç sana gelecektir. Güzel şeyler zaman alır arkadaşlar. Zaman da sabır gerektirir. Sabrının sonunun selamet olmasını istiyorsan bazı şeyleri zamana bırak, bazı şeyleri de ilahi adalete bırak. Zaman senin olanı sana getirecek. İlahi adalet tecelli ettiğinde her ne kadar haksızlığa maruz kalmışsan bile bunun bedelini ödeteceksin karşı tarafa. Bak ben asla asla videolarımdan şaşmam arkadaşlar. Benim videolarım bak çoğu kişi yorumları okuyorsanız çoğu kişi diyor ki abla nokta atışların çok biz yani değil. Evimizin içine kamera yerleştirsen anca bu kadar olur. Yani ben bu derinli videolarımın arkasındayım. Gelip de saçma sapan yorum yapanları da kendi içindeki şeytana bırakıyorum. Son olarak da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hala merhametinden ödün verirsen verme. Yapma. Senin yolun devam ediyor. Yolun daha bitmiş değil. Zafer için net olmalısın. Netini de belirtmelisin. Neye odaklandıysan onun peşinden gitmelisin. Bu kadarını da net söyleyeyim size.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle peçetemizden destek alacağız. Bu da benim tabağımın içi arkadaşlar. Kuşu görüyorsunuz değil mi? Maşallah subhanallah. Haber geliyor. Uçakla gelen biri var. Uzak yoldan. Ya başka şehirdedir ya da yurt dışındadır bilmiyorum. Güzel bir bir misafir geliyor. Eli kolu dolu bir şekilde geliyor. Bak bu biri uzun boyludur, yanında da kısa boylu. Belki karı kocadır ya da kadındır çocuğudur bilmiyorum. Biri <laughs> uzun boyludur, biri de kısa boyludur. Ya başka şehirden gelecekler. <coughs> Çok pardon. Ya başka şehirden gelecekler ya da yurt dışından gelecekler ve bunun haberi size gelecek. Çok ama çok mutlu olacaksınız. Bu bir. Onun haricinde bazı konularda net değilsiniz arkadaşlar. Bakın önünüzde bir iki tane konu var. Bir tanesi parayla alakalıdır. Bak balık çıkmış, hem de yunus balığı. Bir tanesi de maneviyatla alakalıdır. Bazı konularda net değilsiniz. Hadi maneviyatta netsiniz ama maddiyatta net değilsiniz. Şu an sizin büyük bir iş şirketiniz olabilir. Ya da büyük bir şirkette, büyük bir sektörde çalışıyor olabilirsiniz. Ayağınızın altına bir sabun koyup sizi kaydırmaya çalışan insanlar var. Bunlar sürekli görüştüğünüz, konuştuğunuz, haşir neşir olduğunuz, çay kahve ısmarladığınız, arada bir yemek takıştırıp tokuşturduğunuz kişilerdir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşım. Aksi takdirde siz şutlanırsınız, bu kişi sizin yerinize geçer. Onların tek derdi bu. Çünkü sizin maaşınız dolgun, her şeyiniz şirkete ait. Rahat rahat gidirsiniz, rahat rahat gelirsiniz. E tabii ki sizin yerinizde gözü olan insanlar olacak. Ama bunu bilmişsiniz arkadaşlar. Öğrenmeniz gerekiyor artık. Onun haricinde bak kendini köşeye sıkışmış bir kişi var. Yani bayağı bir köşeye sıkışmış. Ve senden bir yardım istiyor. Şu an öyle bir vicdan azabı çekiyor ki kurtulamıyor bu vicdan azabından kurtulamıyor. Sen de değilsen ki ben zamanında bu kişiyi uyardım. Ama bu kişi beni dinlemedi. Bırak biraz burnu sürtsün. Her kimdir bilmiyorum arkadaşım. Buna şu anlık yardım etmeyeceksin. Çünkü onun aklını çelenler vardı. Onu yolundan edenler vardı. Sen ne yaptın? Sen çok uyardın. Seni kale almadı. Şimdi istiyorsan ki burnu sürtsün. Ne hali varsa görsün. Onun haricinde bazı arkadaşlarım e, yatırıma e, para yatırmışsınız. Artık bankaya mı yatırdınız, altına mı yatırdınız, ziynet eşyası bilmiyorum arkadaşlarım. Sanki birazcık az buçuk bir zarar etmişsiniz. Ama bu finansal konularda olan sıkıntılarınız, yani ettiğiniz zararlar yerini tamamlıyor. Artık siz de kurtuluyorsunuz. Bazı arkadaşlarım mücadele ediyorsunuz. Yani ayakta kalmaya bile zor mücadele ediyorsunuz. Ve sizinle uğraşan insanlar var. Hani böyle sağ gösterip sol, gö sol vuranlar var ya. Aynı o şekil gibi nihayetinde ortak noktayı buluyorsunuz. Ha birisi de var geri dönmeye çalışıyor.
Bu kimse bilmiyor. Belki baba ocağını terk etti ya da gitti ya da birinin peşine düştü. Her neyse. Şimdi burnu sürtülmüş, geri dönmeye çalışıyor ama maalesef onu kabul edecek hiç kimse yok. Maalesef. Acı ama gerçek. Üzülerek söyleyeyim. Acı ama gerçek. Çünkü o bu gidişi kafasına koymuştu. Gitti. İstediğini de bulamadı. Şimdi geri gelmeye çalışıyor ama geri gelse de boş. Ne yapıyoruz? Aklınızdaki kişiyi konuşturuyoruz. Öncelikle aklınızdaki kişiyle alakalı büyük bir kaygınız var. Olur mu olmaz mı? Olacak mı olmayacak mı gibisinden kaygılarınız var. Aklınızdaki kişi de biraz bencil galiba. Hep ben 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 diyen insan sürekli bencildir. Ve siz bir dönem onu yalnız bırakmışsınız. Bakın, yalnız kalmış. Yani biraz yalnız bırakmışsınız, kendiyle bırakmışsınız, baş başa bırakmışsınız. Hani demişsiniz ki kendini toparlasın, kendine gelsin. Eğer aklı başına gelirse tekrar devam ederim. Gelmese de devam etmem. Ve siz onu yalnız bıraktığınız için bir dönem fırtına, fırtınayla baş başa kalmış. Hayatında hiç de güzel şeyler olmamış. Şimdi size bir haber gönderecek. Sizin e, siz olmadan olmayacağını, hani diyecek ki ben utanıyorum, ben pişmanım. Sen gittin, ben perişan oldum. Beni bir daha benle baş başa bırakma. Sen olmasan ben yokum. Sen olmasan bu ilişki yürümüyor. Yani artık bunun farkına varmış bir kişi, tamamıyla kendini size teslim eden bir kişi. Hem maddi hem manevi. Aslında maddi durumu çok iyidir. Çok masum biri ama etrafında onu, ondan tırtıklayanlar var. İşte bu tırtıklayanları uzaklaştırman gerekiyor. Hırs yapacaksan, herkesi hayatından çıkartmak kararı alacaksan önce dostlarından başlayacaksın. Çünkü sizin ilişkinize zarar veren, bu kişiyi yoldan çıkartan dostlardır. Öncelikle dostlardan başlayacaksan, hayatından çıkartacaksan. Sonra zaten düşmanlar kendi zaten belli ettiriyor. Önemli olan dostların içinde bir ayrım yapmak. Bu da senin biraz zamanını alacak. Ve bu zaman sonra bu kişi sana dönecek mi arkadaşım? Evet, dönecek. Bak, mutluluk sana geliyor. Sensiz olmadığını, olamayacağını ve bir af dileme, bir özür dileme, af dileme çabasında ve sen de onun bu net tavrını görünce affedim isen, evet affedip onu bu şekilde kabul edisen ve hayatınız çok güzel bir yere gidiyor arkadaşım. Bence güzel bir evlilik teklifi geliyor mu? Evet, geliyor. Ve bu evlilik teklifinden sonra o içindeki masum çocuğu dışarı yansıtacaksan. Artık ne kadar mutlu olduğunu, nasıl mutlu olduğunu dile getireceksin. Sana yanlış yapan, ihanet eden ve senin arkandan iş çeviren insanlara ilişkinin çok güçlü olduğunu, birbirinizi deli gibi sevdiğinizi ve bu ilişkiyi hiç kimsenin yakıp yıkıp bozamayacağının kanaatine varacaksan sevgili ikizler burcu arkadaşlarım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sadece aldım kabul ettim devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Hoşça kalın.